Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda bin dokuz yüz on dokuz yılından itibaren gazete arşivlerindeki önemli manşetlere yer verilecektir. Bana destek olmak için beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgilerimle. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihine ait gazetede yer alan manşet. İzmir dün işgal edildi. Kolordu Komutanı Ali Nadir Paşa'nın mukavemet edilmemesi emri yüzünden Türk kuvvetleri kışlalarına çekildi. Halk sessiz ve üzgün seyretti. İzmir'e çıkan İngiliz, Fransız, İtalyan ve Yunan birlikleri şehrin kalelerinde yerleşiyor. Halk sokaklara kordon boyuna yayılarak sessizlik içinde bu işgali seyretmiştir. Şehirdeki Rumlar ise şenlikler yapmışlar ve bilhassa karaya çıkan Yunan silahendazlarını büyük gösterilerle karşılamışlardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Sevgilerimle.